Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bardak kapmaca oynayacağım kardeşimle.
Evet, önce oyunu anlatalım mı?
Şimdi böyle eller kulakta diyorsun, bacakta diyorsun, ayakta diyorsun. Bardağı kap deyince, bardağı böyle kapınca kazanıyor.
Evet, biz şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Evet.
Ben buraya Kemal ve Miraç yazdım.
Bu puanlayı mı?
Buraya puan yapalım.
Burası Kemal böyle.
10'a kadar En fazla kim yaparsa
Bayağı olsun.
Bakalım, önce bir 10 tane yapalım, ondan sonra karar veririz. Şimdi en fazla puanı alan öbürüne çikolata alacak, tamam mı?
Evet.
Kumbarasından parayı alacak, gidecek çikolata alacak. Tamam mı?
Evet, tamam.
Hı. Şimdi bardağı ortaya koy. Anladın mı Miraç?
Anne bardak burada değil ki. Burada.
Ortada ha.
Ortada ortada.
Şimdi bir tane deneme yapalım mı?
Evet. Ayakta değil mi?
Eller omuza. Eller dizlere. Eller kulaklara. Eller ayaklara. Eller buruna. Bardağı kap. <laughs>
Ben aldım.
Evet, şimdi ilk puanı Kemal aldı. Tekrar baştan başlıyorum. Eller kulağa. Eller saçlara. Eller dizlere. Eller omuza. Eller ayaklara. Eller buruna. Kupayı kap. <laughs> Bu sefer de Miraç, evet.
Bir anne
Ben yapsam.
Bir yaz bakalım. Öbür tarafaydı anneciğim. Tamam olsun. Bir dahakine ders yapma, tamam mı? Abine de kocaman 0. Şu biri düzeltelim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Hı, tamam. Hadi şimdi tekrar baştan başlıyoruz.
Ben kaptım.
Anne.
Tamam, koy bardağı ortaya Miraç. El ama demedim ki oğlum. Miraç.
Niye yapma?
Eller ayağa. Eller dizlere. Eller omuza. Omuz omuz. Eller başa. Eller karına. Eller gözlere. Eller dizlere. Bardağı kap. <laughs> Evet. Şimdi tekrardan Kemal oldu, puanı aldı. Miraç 0. Bakalım boy çok çekişmeli gidiyor. Kim çikolata yiyecek acaba? Ama çikolata alan bana da alacak ona göre.
Bana da.
Kim kaybederse öbürünü kazananı alacak. Koy bardağı Miraç. Eller, hazır mısınız? Eller gözlere, Eller kulaklara. Eller omuza. Eller dizlere. Bardağı kap. <laughs> Evet, abine bir yaz anneciğim.
Ben bir. Ben yazayım.
Anneciğim o yazmayı yeni öğreniyor ya, yazsın. Ama bak birin çubuğunu öbür tarafa koyma.
Bir tane bir yap. Bak bunun gibi.
Hı, aferin.
Aferin.
Sana da sıfır yap buraya da bir tane.
Dur.
Heh, tamam.
Belki Miraç sen kazanabilirsin buna da. Biraz şanslısın.
Evet, başlıyoruz.
Değil mi?
Koy Miraç. Hazır mısınız? Miraç hayır hayır. Tamam.
Böyle.
Ama bana dönük. Tamam, fark etmez. Şöyle gözükmesin. Heh. Hazır mısınız?
Miraç sen şanslısın şimdiki maçta biraz.
Hazır mısınız? Başlıyorum. Eller omuza.
Miraç Omuza ayağa.
Eller ayağa. Ama demedim ki Miraç, haksızlık yapma. Eller ayakta. Ayakta Miraç.
Ayakta ya.
Ama öbür elin değil ama onu da koyacaksın. İki el. Eller kulakta. Kulak. Eller gözde. Eller bardakta. <laughs> Bardakta dedim evet. Kemal'e gene 1. Miraç'a 0.
Bunu bak kazanabiliyor ama. Bunu da eminim.
Evet. Bardağı yerine koy. Bardağı yerine koy.
Miraç koy. Miraç bir yazamazsın sen.
Eller başlıyorum.
Hı. Evet. Başla.
Eller kulakta. Eller omuzda. Omuz omuz. Eller dizlerde. Diz.
Dizlerde.
Eller burunda. Bardağı kap. <laughs> Miraç, Kemal neye daldın o kadar?
Ya anne boyunda deyince biraz uzak geldi bana.
Miraç 1. Tamam. Başlatıyorum. Miraç bardağı koy.
Koy Miraç.
Eller kulakta. Eller gözlerde. Eller omuzda. Omuz omuz. <laughs> Eller dizlerde. Eller omuzda. Eller kulakta. Bardağı kap. <laughs> Kemal.
<laughs> Yine bir tane alıyor.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son 3 oyunumuz kalmış. Hazır mısınız? Bak dikkatli olun. Eller kulakta. Eller omuzda. Eller dizlerde. Dizlerde. Bakayım. Tamam. Eller ne? Boynumuzda. Boyun boyun. Eller saçlarda. Eller gözlerde. Eller omuzda. <laughs> Eller dizlerde. Eller burunda. Eller kulakta. Eller omuzda. Bardağı kap.
<laughs>
Ben yazsam.
Tamam, güzel yaz anne.
Bir bana bak, buna bu yaya.
Güzel yaz anneciğim.
Bir tane.
Hı, aferin. Kendine de 0. Aferin sana. Şimdi bunu bu tarafa koy.
Bunu inşallah Miraç kazanır çünkü ben çok puan aldım.
Evet, hazır mısınız? Başlıyoruz. Başlatıyorum.
Başla.
Eller omuzda. Eller kulakta. Eller saçlarda. Eller dizlerde. Eller ayaklarda. Eller omuzda. Eller kulakta. Eller burunda. Ellerimiz gözlerimizde. Bardağı kap. Evet Miraç.
La göz, ben de düşünüyorum gözden sonra hiç bardağı kap demeyeceğim.
Evet Miraç kendine 1 yaz, abine 0.
Bak bu yazı senin.
İster sana sıfır.
Hı. Sana da 1.
Benim sıfırım gözükmüyor ki.
Bir.
Hı.
Dur benim sıfırımı ben şöyle yapayım.
Tamam. Şunu çizik atalım da karışmasın.
Kaç tane kaldı ki mi?
Kaç tane oynadık? 2, 4, 6, 8, 9. Son oyunumuzmuş. Dikkatli olun.
Bak ben bunu kazanırsam ben çikolata alırım.
Başlatıyorum.
Ben de
Sayacağım ki kaça kaç. Bana da alacak kazanan, bana da alacak. Ay, kaybeden bana da alacak.
Ama tebrik. Ben şimdi kaybettim. Miraç beni tebrik ederse.
Tebrik edecek.
Ben onu tebrik edersem.
Tamam hadi başlatıyorum. Eller gözlerde. Eller kulakta. Eller omuzda. Omuz. Eller dizlerde. Eller gözlerde. Eller kulakta. Eller omuzda. Omuz, omuz, omuz. Bardağı kap. <laughs> Evet Miraç. Miraç kendine 1 yaz. Abine 0.
Bana bir sıfır. Kimin sıfır daha çok olursa o mu kaybediyor?
Evet.
Tamam o zaman. Ben sayabilir miyim? Dur ben sayayım.
Tamam sen kendi puanlarını hesapla.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hayır hayır. Birleri sayacaksın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya 6 yaz o zaman.
7 demin.
6. Buraya 6 yazalım. Toplama 6. Miraç kaçmış? 1, 2, 3, 4. Miraç da 4. Evet kazanan Kemal, tebrik ederim seni. Tebrik et Miraç abini.
Ama sıfırları da sayalım mı?
Evet seni alkışlıyor bak. Tamam. Miraç bize hepimize çikolata alacak. Miraç kendine de çikolata alabilirsin. Tamam mı? Hadi.
Anne.
Ne diyoruz? Bu oyun çok zevkli bir oyundu.
Sayalım. Anne bir kere sayabilir miyim?
Say.
Ha, istersen.
Sıfırları sayacağım. Benim sıfırım 1, 2, 3, 3, 4.
4 tane sıfırım var.
1, 1, dur.
2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane de Miraç'ın sıfırı var. <laughs>
1, 2, 4,
Bir şey yok. İki farkımız var
Evet.
5, 6,
arada.
Kazanma da bu oyun zevkli miydi?
7, 8.
Çok zevkli.
Evet, bir dahakine de top bulma oyunu oynayacağız, tamam mı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, siz de bu oyunu...
Bir dahaki videomuz için like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, bir dahaki oyunumuzda görüşürüz.